Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, G A Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ufak bir e, duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. E, ben bundan sonra YouTube kanalımda hani yapacağım şeylerden bahsedeceğim. Yani topluluk kısmı bizde olmadığı için arkadaşlar mecburen e, videolarla falan e, duyurumu yapıyorum. E, artık çekeceğim video, çektiğim videolarda vloglar hariç ya da ne bileyim kendimi bu şekilde çektiğim videolar hariç e, çoğu e, videoma resim koymayı planlıyorum arkadaşlar. Bunun yani iyi mi kötü mü olduğunu e, yorumlara yazın. Ben de ona göre e, şey yapayım ki, çünkü sizin e, yorumlarınız, düşünceleriniz daha önemli benim için. Ki kanalıma ona göre e, şey yapabileyim. E, sizin açınızdan, sizin için daha iyi e, hizmet verebileyim diye. Dediğim gibi e, resim koymayı planlıyorum. İstiyorsanız yazın. Hani şey videolarla alakalı resim koymayı planlıyorum. E, küçük resim ayarlamayı planlıyorum. İstiyorsanız yazın, istemiyorsanız da bana yine yazın e, YouTube üzerinden. Hani res, küçük resim olsun videolara diye. Bir de arkadaşlar bana e, Lucky Picture videomun oraya e, yani o videonun altına bir yorum gelmiş arkadaşlar. Bana aslında birçok yorum gelmişti. Çoğunu ben e, yazarak cevapladım. Şimdi bana e, biri sormuş nasıl hani e, hile yapma, yapmaya çalıştım olmadı, nasıl yapabilirim diye. Çoğu kişi de yapamadığını söylüyor. Bunu yeniden belirteyim arkadaşlar. yüzde doksan oyunlarda olmuyor. Genelde ben e, My Talking Tom'da denediğimde olmuştu. Diğeri, e, diğer oyunda My Talking Angela'da da olmuştu. E, diğer oyunlara denediğimde olmamıştı. Başka hangi oyunlara yapılabilir onu da bilmiyorum. E, bir arkadaş yazmış nasıl yapabilirim ben de, hani denedim yapamadım gibisinden. Hani nasıl yapabilirim ben, e, bana süreci söyle falan demiş. Süreç arkadaşlar şöyle, yine anlatayım. Oyunu bulun, hani oyunu da yapacağınız hileyi yapacağınız, e, hileyi yapacağınız uygulamayı bulun. Uygulamanın üstüne basın. Araçlar deyin. E, araçlarda ya da ara, yok araçlar değil, yama menüsü. Yama menüsü deyin. E, yama menüsünden e, leve, level ve işte e, emülasyon falan diyecek. Level uygulama satın alma emülasyonu falan diyecek. Ona basın arkadaşlar. E, çıkan menüde en üstte e, ki kısma tik koyun. Onun bir altındaki zaten tik e, işareti olarak geçiyor. Oradaki kutucuklara tik koyun. İki tane. İlk iki en üstteki ve en bir altındaki kutucuğa tik koyun. Ondan sonra e, mavi tuşa basarak bekleyin. O zaten kendisi yapacaktır. E, işlem bittikten sonra E, işte yamalar başarılı oldum olmadım birkaç tane e, şey çıkan bir tane menü çıkacak arkadaşlar. En son çıkan menüyü de e, dosyaya gide, gite tıklayın. Orada kaldır yükle kısmı var. Ona basın. E, kaldırıp yükleyecek o kendisi, sonra oyuna giriş yaparak, internet aracılığıyla giriş yaparak e, uygulamayı satın almayı başarabilirsiniz. E, uygulamaya girdikten sonra satın alacağınız şeye tıklayıp orada e, bir menü çıkacak karşınıza. İki tane tik koyulacak yer var. İki kutucuğa da tik koyup evet'e basıp e, satın alma işleminizi yapabilirsiniz. Eğer olmuyorsa bilin ki o oyunda olmuyor demektir. Demektir. Yalnız uygulamaların yüzde doksanında başka bir yama olarak, yani reklam engelleyici yama kullanabilirsiniz. Ben çoğu uygulamamda reklam engelleyici yamayı kullandım ve işe yarıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, onu da e, yorumlara yazın isterseniz, onu da gösteririm. Her neyse, izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram gibi yerlerden ulaşabilirsiniz. Oralar, o gibi yerlerden videomu paylaşabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoya kadar kendinize bakmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi belirtin ki ben de ona göre bir e, yol çizeyim. Hoşçakalın.